Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünden Eda ve Serkan'ın çok güzel bir fotosu geldi. Gördüğünüz gibi Eda Serkan'ı e, telefonla resmini çekiyor ve e, Serkan da buna itiraz ediyormuş gibi yapıyor. Ancak bence hoşuna da gidiyor Eda'nın onu çekmesi, onunla uğraşması. Sen Çal Kapımı dizisinin yarın yeni bölümü yayınlanacak arkadaşlar. Biliyorum siz de benim gibi çok heyecanlısınız ve bekliyorsunuz yeni bölümü. Sen Çal Kapımı dizisinin setinden çok eğlenceli fotoları sizler için topladık. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.